Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün mevsimlik örgülerde kullanabileceğiniz bir model hazırladım. Bu modelle etol şal yapabilirsiniz. Yazlık bayan bluzları veya bayan hırkaları yapabilirsiniz. Yelek modeli yapabilirsiniz. İstediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Oldukça güzel ve iki tarafı kullanılabilen çift taraflı bir örgü modeli. Modelimiz 3 ilmek ve katlarından oluşuyor. 3, 6, 9, 12 şeklinde 3 ilmeğin katlarını ayarlayıp en son 2 tane kenar ilmeği ilave ediyoruz. Ben 20 ilmek hazırladım ve örgüme başlıyorum. Modelimizin her iki tarafı da aynı görünüme sahip ve tek bir örülüş şekli var. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Birinci ve ikinci ilmeğin ara boşluğundan giriyorum. Bir tane ilmek çıkartıyorum. Sonra ara boşluğuna girmiş olduğum bu iki ilmeği beraber düz örerek topluyorum. Topladıktan sonra bu ilmeği şişime geri alıyorum ve yanındaki ilmekle birlikte tekrar birlikte düz örerek topluyorum. Sonrasında bir tane ilmek artırıyorum. Aynı şekilde ilk iki ilmeğin arasına giriyorum. Buradan bir tane yeni ilmek çıkartıyorum. Ara boşluğuna girdiğim iki ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. Düz ördüğüm, topladığım bu ilmeğimi şişime geri alıyorum ve yanındaki ilmekle birlikte tekrar iki ilmeği birlikte düz örüyorum. Sonrasında bir tane ilmek artırıyorum. İki ilmeğin arasından yeni bir ilmek aldıktan sonra bu iki ilmeği birlikte topluyoruz. Aklınıza şöyle gelebilir: 3 ilmeği birlikte toplasak ne olur? 3 ilmeği birlikte toplasak aynı işlem olmuyor. 2 ilmeği birlikte topladığımız zaman bakın burada ilmeğimizi bir kere örmüş oluyoruz. Bu ilmeği şişimize alıyoruz. Yanındaki ilmekle birlikte topladığımız zaman aynı ilmeği ikinci kez örmüş oluyoruz. Bu da örgümüze boyut kazandırıyor. Sonrasında bir tane ilmek artırıyorum. Örülüş şekli sürekli bu gösterdiğim hali ile devam edecek. Önce iki ilmeğin arasından yeni bir ilmek çıkartıyorum ve ara boşluğuna girdiğim bu iki ilmeği birlikte düz örerek topluyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Bu ilmeği tekrar şişime geri alıyorum ve yanındaki ilmekle birlikte düz örerek bir ilmek daha yok etmiş oluyorum. Eksiltilen ilmeğin yerine hemen bir tane ilmek artırıyorum ve bir sonraki modelime geçiyorum. Son bitişimiz aynı şekilde olacak. En son bir ilmek artırıp kenar ilmeği ile sıramızı tamamlamış oluyoruz. Şimdi örgümü çevirdim. Aynı işlemleri tekrarlıyorum. Bu yüzden örgümün arka ve ön yüzü aynı. Çift taraflı kullanılıyor. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada birinci ve ikinci ilmeğin ara boşluğuna giriyorum. Bir tane ilmek çıkartıyorum ve bu iki ilmeği birlikte düz örerek topluyorum.
İki ilmeği ördükten sonra tek ilmeğim kaldı. Bu ilmeği şişime geri alıyorum ve yanındaki ilmekle birlikte düz örüyorum. Hemen sonrasında bir tane ilmek artırıyorum. İki ilmeğin arasından yeni bir ilmek aldım ve bu iki ilmeği birlikte düz örerek topladım. Aynı ilmeği şişime tekrar geriye alıyorum ve arkasındaki ilmekle birlikte düz örerek burada bir tane daha ilmeği yok etmiş oluyorum. Sonrasında bir tane ilmek artırdım. Örgünün hem ön yüzünde hem de arka yüzünde örülüş şekli aynı. Çok avantajlı bir model. Kendinize boyunluk, fular gibi örgülerde yapabilirsiniz. Son modele geldim. İki ilmeğin arasından yeni bir ilmek aldım. Ara boşluğuna girdiğim iki ilmeği birlikte topladım. Topladığım bu ilmeğimi tekrar şişime geri alıyorum ve yanındaki ilmekle birlikte tekrar düz örerek topluyorum. Sonrasında bir tane ilmek artırarak kenar ilmeğimi örüyorum. Son modeli de aynı şekilde uyguladıktan sonra sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum ve bundan sonra sürekli aynı işlemi tekrarlayarak devam ediyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Baştaki birinci ve ikinci ilmeğin ara boşluğuna giriyorum. Yeni bir ilmek çıkartıyorum. Sonra bu iki ilmeği birlikte düz örerek topluyorum. Bu iki ilmeği topladıktan sonra burada ilmeğim, tek ilmeğim kaldı şişimde. Bu ilmeği tekrar şişime geriye alıyorum ve yanındaki ilmekle birlikte tekrar toplayarak düz örüyorum. Eksilen ilmeğimin yerine bir tane ilmek artırıyorum. Burada tek kafanızı karıştıracak şey, bu iki ilmeği birlikte topladıktan sonra ilmeğimizi şişimize geriye alıyoruz ve yanındaki ilmekle iki ilmeği birlikte tekrar düz örerek topluyoruz. Benim gibi küçük bir parçada modeli çalışın. Zorlanmadan yapacağınızı düşünüyorum. Burada iki ilmek yerine 3 ilmeği toplamış olsak aynı sonucu vermiyor. Bunu söyleyeyim. Şimdi iki ilmeği birlikte topladığımız zaman bu kalan ilmeği bir kez örmüş oluyoruz. Bu ilmeği şişimize alıyoruz. Yanındaki ilmekle bir kez daha örmüş oluyoruz. Bu yüzden 3 ilmeği bir arada topladığınız zaman aynı etkiyi vermeyecektir.
Çünkü bu ilmeği iki defa örmüş oluyoruz. En son bir ilmek artırıp kenar ilmeğini örerek devam ettim. Bu şekilde örgümüze devam ediyoruz. Modelimizin ilerlediği zaman görünümü bu şekilde olacak. Oldukça muntazam, böyle kabartmalı, ajurlu bir model. Çok güzel duruyor. Her türlü kalınlıkta iple bu modeli çalışabilirsiniz. Angora iple de gayet şık ve zarif dantel görünümlü olacaktır. Orta kalınlıkta iplerle de gördüğünüz gibi bu şekilde görünecektir. Örgümüzün diğer tarafı da bakın aynı. Aynı görünüme sahip. Buralarda kabartmalı 3 boyutlu görünümü var. Videoda belli oluyor mu bilmiyorum ama çok güzel duran bir model. Ben gerçekten çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Özellikle etol şal yapımında, mevsimlik bayan bluz ve hırkalarında, yelek modellerinde bu örneği kullanabilirsiniz. Herkese kolay gelsin.